Selamun aleyküm, değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun inşallah. Bugün kalbinizi Allah'ın sonsuz merhametiyle buluşturacak, ruhunuzu ilahi bir tefekkürle aydınlatacak bir yolculuğa çıkıyoruz maşallah. Hiç hissettiniz mi? Bir an kalbiniz ferahlıyor, bir huzur kaplıyor içinizi. Sanki Allah kulum seni affettim diyor. İbnü'l Arabi, o büyük hakikat yolcusu buyurur. Allah'ın affı kalbin nurunda saklıdır. Kur'an'da Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Bakara 173 buyurulur. Hazreti Ali, Ra, tövbe eden Allah'ın sevgilisidir der. Peki, Allah'ın affettiğini nasıl anlarsın? Kalbinde hangi işaretler belirir? İbnü'l Arabi'nin hikmetlerinden ve Kur'an'dan ilhamla Allah'ın affının 9 işaretini konuşacağız inşallah. Bu işaretler ruhunuzu ferahlatacak, kalbinizi Allah'a yaklaştıracak maşallah. Hazırsanız bu manevi yolculuğa başlayalım. Allah kalplerimizi açsın. Hadi bismillah. 1. Kalbinde huzur hissetmek. İbnü'l Arabi buyurur ki, Allah'ın affı kalbe sükûnet olarak iner. Bir an gelir, için ferahlar, sebepsiz bir huzur kaplar subhanallah. Bir kıssa, Van'da bir nine tövbe ettikten sonra Duha suresini okudum, kalbim nur doldu demiş. Huzur bulmuş maşallah. Kur'an'da Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Bakara 28 buyurulur. Mesela bir dua ettin, kalbin hafifledi. Bu huzur Allah'ın affının işaretidir. Kalbine kulak ver inşallah. 2. Tövbeye yönelmek. İbnü'l Arabi der ki, tövbe Allah'ın affının kapısıdır. Kalbinde bir pişmanlık uyanır, Ya Rabbi beni bağışla dersin, elhamdülillah. Bir hikaye, Ali bir hatasını fark etmiş, İhlas okuyarak tövbe etmiş. O gün bir kapı açılmış maşallah. Kur'an'da kim tövbe ederse Allah onu bağışlar, Nisa 17 buyurulur. Mesela bir gece gözyaşlarıyla tövbe ettin, kalbin ferahladı. Tövben Allah'ın affının müjdesidir inşallah. 3. Dua etme isteği uyanması. İbnü'l Arabi buyurur ki, dua Allah'ın kuluna rahmetidir. Hiç sebepsiz dua etmek istersin, dilin Ya Rabbi der, subhanallah. Bir kıssa, Zeynep bir sabah dua ederken kalbim Allah'la doldu demiş. Bir sıkıntıdan kurtulmuş, maşallah. Kur'an'da bana dua edin, size icabet edeyim, Mü'min 60 buyurulur. Mesela bir an Ya Rabbi affet dedin. Kalbin güçlendi. Duan Allah'ın affının işaretidir inşallah.
4. Şükürle dolmak.
İbnü'l Arabi der ki, şükür affın nurunu çoğaltır. Elindeki nimetlere bakıp elhamdülillah dersin, elhamdülillah. Bir hikaye, Fatma bir bardak suya şükretmiş, o gün evine bereket gelmiş maşallah. Kur'an'da şükrederseniz nimetlerimi artırırım, İbrahim 7 buyrulur. Mesela küçük bir nimete şükrettin, kalbin ferahladı. Şükrün Allah'ın affının yansımasıdır inşallah. 5. Sabrın artması. İbnü'l Arabi buyurur ki, sabır Allah'ın affının mührüdür. Zorluklarda sakin kalırsın, kalbin Allah'a teslim olur. Subhanallah. Bir kıssa, Hasan bir imtihanda sabretmiş, duha okuyarak ferahlamış, bir kapı açılmış, maşallah. Kur'an'da Allah sabredenlerle beraberdir, Bakara 153 buyrulur. Mesela bir sıkıntıda sabrettin, huzur buldun, sabrın Allah'ın affının işaretidir inşallah. 6. Kalbinin yumuşaması. İbnü'l Arabi der ki, yumuşak kalp Allah'ın rahmetine aynadır. Birine karşı kin tutmaz, affetmeyi seçersin, elhamdülillah. Bir hikaye, Emine bir dostuyla barışmış, İhlas okuyarak kalbim hafifledi demiş. Maşallah. Kur'an'da Allah yumuşak kalplileri sever. Ali İmran 159 buyrulur. Mesela birini affettin, kalbin nurlandı. Yumuşaklığın Allah'ın affının göstergesidir inşallah. 7. İyilik yapma arzusu. İbnü'l Arabi buyurur ki, iyilik affedilmiş kalbin sevincidir. Birine yardım etmek istersin, ruhun dirilir, subhanallah. Bir kıssa, Van'da bir dede bir fakire yemek götürmüş, kalbim Allah'la doldu demiş, maşallah. Kur'an'da iyilikte yardımlaşın, Maide 2 buyrulur. Mesela bir komşuya ikram ettin, kalbin ferahladı, İyiliğin Allah'ın affının bereketidir inşallah. 8. Allah'ı daha çok anmak. İbnü'l Arabi der ki, zikir, affın kalpteki izidir. Dilin Allah'ı anar, kalbin ona yaklaşır, elhamdülillah. Bir hikaye, Ayşe her sabah La ilahe illallah demiş, bir sıkıntıdan kurtulmuş maşallah. Kur'an'da Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Cuma 10 buyrulur. Mesela zikirle kalbin ferahladı, bu Allah'ın affının işaretidir inşallah.
9. Hakikate yönelmek. İbnü'l Arabi buyurur ki, hakikati arayan Allah'ın affına mazhardır. Kalbin Allah'a yönelir, dünya bağları azalır, subhanallah. Bir kıssa, Mehmet bir gece tefekkür etmiş, duha okuyarak hakikati gördüm demiş. Maşallah. Kur'an'da, kim Allah'a yönelirse ona hidayet eder. Şura 13 buyurulur. Mesela bir an Allah'ı düşündün, kalbin nurlandı, hakikat arayışın Allah'ın affının müjdesidir inşallah. Değerli kardeşlerim, bu 9 işaret, huzur, tevbe, dua, şükür, sabır, yumuşaklık, iyilik, zikir, hakikat arayışı Allah'ın affının kalbinizdeki izleridir. Subhanallah. İbnü'l Arabi der ki, Allah'ın rahmeti kalbin nurunda görünür. Mesela bir tevbe ettin, kalbin ferahladı. Ya da bir iyilik yaptın, ruhun dirildi, maşallah. Kur'an'da Allah tevbe edenleri sever, Bakara 222 buyrulur. Şimdi tefekkür et. Bu işaretlerden hangisi sende var? Hangi niyeti besliyorsun? Yorumlarda paylaş inşallah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın affı kalbinizde parlayan bir nurdur. Subhanallah. Bu 9 işaret ruhunuzu Allah'a yaklaştırır. İbnü'l Arabi'nin hikmetiyle affedilen kalp Allah'ın rahmetiyle doludur. Bugün bir niyet et inşallah. Her sabah Duha suresi oku, Ya Rabbi beni affet de. Mesela bir dua ettin, kalbin hafifledi ya da bir tevbe ettin, Allah'a yaklaştın, maşallah, kalbine kulak ver, Allah'ın affını hisset inşallah. Eğer bu video kalbine dokunduysa, duha okumaya niyet et ve yorumlarda paylaş inşallah. Sevdiklerinle bu mesajı ulaştır, kalpler Allah'ın nuruyla dolsun, maşallah. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Daha fazla tasavvuf, irfan ve maneviyat içeriği için bizi takip et. Allah razı olsun.